Şimdi L park yapıyoruz. Sağ sinyaliyle bu dubalar ve çizgiler arasına ortalı giriyoruz. Önceliğimiz bu. Daha sonra yavaş yavaş geliyoruz. Soldaki ikinci dubayla ayna yan yana gelince duracak. Daha sonra soluna bakacak. Evet, L parkımız tamam. Şimdi çıkış işlemi yapıyoruz. Sağ sinyali vereceğiz kalkış yapmadan önce. Sonra ilk durduğumuz dubaların yanında duracak. Aynayla duba yan yana gelince tam sağa çevirip yavaş yavaş çıkacak. Çıktıktan sonra komisyon üyelerini alıp sol sinyaliyle devam edecek.